Merhaba, ben Nazende Gopan, otuz bir yaşındayım. üç çocuk annesiyim. Doğumlarımın ikisini Hüma Hastanesi'nde gerçekleştirdim. Ben buraya çevremdekilerin tavsiyesiyle geldim. Ama hastaneye girdiğimden itibaren personel olsun, doktorları olsun, hemşireler olsun hepsi benimle çok ilgili ve alakalı bir şekilde davrandılar. Doğumumu daha çok yakın bir zaman önce, beş ay önce burada gerçekleştirdim. Doğumumu Dinçer Sümer hocam yaptırdı. Kendisine çok teşekkür ederim. Ben buraya sezeryan ameliyatına gelmeden önce korku ve endişe içindeydim. Ama hastane personeli, ameliyathane personeli o korkuyu ve endişeyi o samimi ve sıcak davranışlarıyla benden tamamen aldılar. Doğum sonrası çocuk doktorlarımız bebeğimle birebir çok iyi ilgilendiler. Hemşirelerimiz de benimle çok iyi ilgilendiler. Ve ben buradan çok sağlıklı, keyifli bir şekilde taburcu oldum. Hüma Hastanesi benim için keyifli, sağlıklı doğumlar demek. Bütün anne adaylarına, anne olmak isteyenlere Hüma Hastanesi'ni gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum.